Vallahi dolu.
<laughs> Yok be.
otuz yedi bin liraya satıyorlar.
Bu kalbimin dayanmayacağı bir şeyse anlatma Halit.
Hayır canım.
Öyle şeyler yapmayın. İnsan üzülüyor.
Bak bir bayram ben otuz beş milyon mu topladım? Yine fena toplamamış. Hazır mısın? Konu neydi? Selamlar, ben Halit.
Ben Berrak. Sessiz.
İki Lafın Beli programına hoş geldiniz. İki Lafın Beli'nin, ay, İki Lafın Beli programının başladığı lokasyondayız.
Hakikaten ha.
Evet, arkamızda ilk dekorumuz, ikinci dekorumuz.
Ama bu ha ilki neredeydi balkonda?
İlkini balkonda çekmiştik Deniz'le beraber. Deniz Poyraz sen ben. Sonra içeri alalım dedik. Dışarıda çok gürültü olduğu için komşular hep şey yaptı.
İnşaat da bitmemiş ha. Hala bız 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 dışarıda.
Evet, yine bir inşaat var. Biz çekime başladık, hemen başladı yine. Evet, bu hafta bayramları konuşacağız. Çünkü bayram haftasındayız. Çocukluğumuzun bayramları. Nerede o eski bayramlar dediğimiz bir İki Lafın Beli programı olacak.
Bak yaşlı.
Senden alalım. Senin
Ben ta- bence tam tersi, bu senin konun. Sen daha böyle bayramcı, uydurma.
e, diğer konularda da hep ben konuşuyorum.
Sen daha bayramcısındır böyle fazla gelenekçi Halit. İsmi gibi. Ne oldu? Eski şeysin, onun için söylüyorum.
Eski toprak. <laughs> Allah Allah.
<laughs>
Hayır, ben gelenekleri seviyorum.
Hmm.
Bayramları da seviyorum.
Ben de sevmiyorum canım. Sevmiyorum diyorum. Ne, sen daha bağlısın.
E çünkü bizde bir şeydi böyle, bayram bayramdı.
Daha böyle bayram oluyorsun yani. Bak şimdi. <laughs>
Gözlerimiz yaşlı. Dedemler sağken biz aynı apartmanda oturuyorduk. Alt katta dedemler, üst katta biz. Bir üstümüzde amcamlar. En üstümüzde de halamın eviydi ama halam eniştemle başka bir yerde oturuyordu. Orayı da amcamın en büyük oğluna kiraya mı vermişler? Öyle bir şey bilmiyorum detayını. Orada onlar oturuyordu. Onların da çocukları vardı. Hepimiz böyle curcuna içinde. Bayram sabahları dedemlerde toplanılıyordu. Benim baba tarafımdan üç, beş, beş kuzenim var değil mi? beş Baba tarafından beş kuzenim var ama diğer e, amcamın çocukları ve halamın çocukları büyük.
Ha, baba tarafından.
Onların da ikişer üçer çocukları var. Yani bir toplanıyoruz. on iki on üç kişi ve hepsi erkek. Tek ablam var, kız. Yani böyle acayip bir ortam oluyor. Curcuna acayip bir şeydi o. Şöyle oluyordu. Kahvaltıyı yapıyorduk. Sonra sıraya giriliyordu dedemin önüne el öpmeye.
Adama yazık.
on on iki kişi dedemin önünde böyle sıradayız. Şeyler, halamın, amcamın büyük çocukları falan öpüyorlardı. Sonra hemen bir daha sıraya giriyorlardı şeyin arkasına.
Yok artık.
Dedem tabii anlıyordu canım.
Dedim. Ha. Peki bir şey soracağım.
<laughs> İki tur atmaya çalışıyorlardı.
Herkese aynı parayı mı veriyordu dede?
Yok.
Ha. Benim en sinir olduğum şey oydu zaten.
Herkes aynı parayı almıyor. Neden?
Ablam hep fazla para alıp ben az para alırdım. Çok sinir bozucu bir şey bence.
Yani sizin aslında o kadar kalabalık değil. Siz öyle yapmaların değil, normal diğerleri için söylüyorum.
Hayır, annemler değil. Şey, dış, en dış gittiğimiz kişiler yani.
Ha, şöyle oluyordu. Ben iki yüz elli bin lira harçlık alıyorsam abim beş yüz bin lira.
Nasıl hatırlıyorum be?
Abim beş yüz bin lira alıyordu. Ablam bir milyon alıyordu.
Vay be.
Yani hep böyle kademe kademe.
Kademe kademe gidiyor.
Yani ablamın bir büyüğü olsa iki milyon alacak demek ki. Tabii o zamanlar altı sıfır atılmadan önce olduğu için paralar iki yüz elli bin lira, beş yüz bin lira, bir milyon.
Hı.
Acayip rakamlar. Şu an düşünsene dedem bir milyon harçlık veriyor.
Ben şey hatırlıyorum, eski paralarda böyle mavi iki yüz elli bin lira vardı. Ben onu çok severdim. Çok tatlış değil mi?
Mavi iki yüz elli bin lira yok.
Böyle turkuaz gibi böyle.
bir milyon mu diyorsun?
Hayır ya, iki yüz elli değil miydi?
Yok, bir milyon.
Bak şimdi. Vardı öyle bir şey.
bir milyon ya.
Hayır ya.
Bordo'dan maviye geçişli böyle.
Böyle hayır, bordo değil.
bir milyon.
iki yüz elli kaç sıfır koyacağım be?
altı.
Hayır, iki yüz elli bin.
Bin. Ha.
Ha, milyon değil o zaman.
Milyar.
Ama T L yazmadım.
Milyor.
Sen üç, üç milyar yedi yüz elli milyon. Sen milyar.
Eski para yazsana.
Ha, bu işte. Bak çok tontiş. Ben bunu severdim.
He.
Oha, otuz yedi bin liraya satılıyor. <laughs> Bizim evde var bunlar.
Biz, bende dolu bunlardan lan.
Şu. Ya.
Vallahi dolu.
<laughs> Yok be, bu kadar değil.
otuz yedi bin liraya satıyorlar.
Ama doksan sekiz bilmem ne basım koleksiyon parası diyor.
Ha, koleksiyonsa tamam.
Ha. Bir de üstünde imza imza var. Neyse, konumuzun çok dışına çıktı.
Bizdekiler öyle değil. Evet.
Benim dediğim buydu.
Benim bayramla alakalı şöyle anım oluyordu genelde. Abimle para, abim diyordu ki bana genelde bozuk para veriyorlardı ama kağıt para.
Kesin bir dolandırıcılık hikayesi geliyor abisi tarafından.
Aynen. Abim olduğu için. Abim diyordu ki hadi gel paraları bir sana bir bana yapalım diyordu.
<laughs> Bak.
Ben rakamları bilmiyorum ya. Atıyorum bana elli bin lira veriyor, kendine bir milyon alıyor. Bir sana bir sana bir bana bir sana. İşte kağıt paraları bana veriyor.
Ablam da mı uyarmıyordu peki seni?
Ablam yok yanımızda.
Ha.
Ablamla aramızda altı yaş var. Ben beş yaşındayım atıyorum. Abim yedi yaşında paraları öğrenmiş. Ben anlamıyorum. Öyle dolandırıyordu beni.
Bunu Deniz'e anlatma olur mu?
Anlatmayacağım.
<laughs>
Ondan sonra uyandım ben olaya. elli bin liralar vardı yeşil. Onları hatırlıyor musun? En sevdiğim renkte. Bir, bir bayram bana herkes herhalde elli bin lira vermiş. Deli gibi elli bin liram var. Şu anın beş lirası gibi bir şey herhalde. Zaten altı sıfır atınca beş olmuyor.
Aynı değildir de. Hı.
Yani işte altı sıfır atınca beş olmaz.
Olmaz. Sıfır kalmıyor altı tane atarsa.
Sıfır kalmış. elli kuruş oluyor. O zaman elli kuruşuymuş. Ondan sonra elli bin liralar birikince babam dedi ki ver onları bana, sana bütünleyeyim dedi.
<laughs> Babadan da bir dolandırıcılık.
Ben de dedim ki <laughs> hayır. Ben de abimden dolayı böyle bir şeyle karşılaştığım için babama dedim ki ben bütünlerim ya dedim. Sana mı vereceğim paramı ben dedim. Ondan sonra nasıl bütünleyeceksin oğlum, ver işte bende var dedi. Ben sana vereyim onları ben sonra dedi harcarım şeyde bir yerde dedi. Ha, çocuklara verecek belki bilmiyorum.
Çocuklara verecek büyük ihtimal o da. Ha.
Yok yok ben hallederim dedim. Ondan sonra bir tane şey para bandı aldım.
Ay Ali.
Yan yana yapıştırdım.
<gasps> Allah seni <laughs> Baban ne tepki verdi çok merak
yirmi tane elli bin lira böyle. <laughs> Baba bak bütünledim dedim. Kahkaha attı, ne yapacak? O gün <laughs> o gün beni okuldan almaya karar verdiler falan.
<laughs>
Yani bayram geleneği şöyleydi bizde. En başta onu anlatacaktım, unuttum. Bayramdan önceki gün Arife günü. Annemler hala yapar ablamla.
Eskiden de var mıydı o gelenek sizde?
Pazara çıkma mı?
Ha, yok o değil ya. Çörek yapımını diyeceksin sandım ben.
Var var tabii canım. Hepsi var. Bayramdan bir gün önce Arife günü çörek yapılır bizim evde. Önceden babaannemlerin evde yapılıyordu. Tatlı yapılıyordu, çörek yapılıyordu.
Hmm. Oo.
Tabii canım o kadar insan düşün. Bir geliyor herkes, otuz kişi falan var. Hayvan gibi masa kuruluyor. Yiyoruz, içiyoruz, gülüyoruz, eğleniyoruz.
Ama mesela tatlı yapıyorsun. Annen mesela yapıyor. Kendi evine götürmüyor.
Annem yapmıyor. Hayır canım, zaten her şeyi orada yiyor.
Ama annenlere misafir gelmiyor mu?
Kim gelecek? Gençler.
Ha, doğru.
Genelde biz gidiyoruz.
Mantıklı.
Zaten çok aşırı bir gezme oluyordu. Şu an o kadar gezilmiyor. Yani herhalde bir elli insana gidiliyordur.
Daha bile fazla gidiliyordur ya.
Daha bile fazla olabilir. Ondan sonra işte dedemler de toplanılıyor. Dedemler tatlı yapıyor. Annemler çörek yapıyor. Ramazan bayramı için söylüyorum. Onlar yapıldıktan sonra akşam yemek yeniyor. En sonunda biz ailecek pazara çıkıyoruz. Bayramlık alıyoruz. Sabah bayramlıklarımız yatağa hazırlanıyor. Herkes bayram namazına gidiyor erkekler. Kadınlar kahvaltıyı hazırlıyor. Geliyoruz, bayramlıklarımızı giyip bayramlaşıyoruz. Kahvaltımızı yapıyoruz.
Allah Allah.
Gelenek böyleydi.
Ben mesela o pazarı akşamları açık olduğunu ilk defa sizden duydum. Yani hiç duymadım bile yani açık olduğunu.
Set başında oturmuşsun.
Vallahi hiç duymadım bile.
Olur mu canım? Bayram günü yaymacılar da çıkar ortaya. Her yer, herkes bayramlık almaya çıktığı için alışverişe.
Yaymacıları biliyorum, heykelde çıkıyordu da. Niye bir gün önce değil de ısrarla o gece alınıyor bayramlık peki?
Ne bileyim, öyle bir fantezi. <laughs> Öyle seviyormuşuz demek ki.
Allah. Son saniye.
Allah Allah. Hayır yani belki de şey oluyordur. Kampanyalar oluyordur.
Ha, onu bilemem.
Son saniye kampanyaları.
Doğru.
Onun için belki öyle alınıyordu. Yaymacılar her gün çıkmıyor. Yani bayramın bayrama dört beş gün kala Tomara Meydanı'nda bir sürü böyle seyyar satıcı olmaya başlıyordu zaten. Şu anda da öyle galiba. Uzun süredir ben gitmiyorum. Annemler gidiyor ama oradan alınıyor, alınıyordu işte. Zaten bizde bayramdan bayrama yeni kıyafet alınıyordu.
Hmm.
O yüzden o çok heyecanlı oluyordu bizim için. Yeni ayakkabı alınacak, yeni işte kıyafet alınacak.
Bizde de öyleydi. Yani vardı.
Bayram harici bir şey alınmıyordu çok fazla. Şu an alınıyor. Şu an ihtiyacın olunca alıyorsun ya. Eskiden öyle değildi. Çocuklar da mesela şu an alıyoruz.
Oldu.
Bayramdan bayrama almıyoruz yani.
Yok.
İhtiyacı olduğunu düşündüğümüzde alıyoruz.
Ama mesela ya bizde o yok. Bilmiyorum. Biz çocuklara niye bayramda hiç kıyafet miyafet almıyoruz? Bir de sen bu gelenekten gelmiş insansın. Mesela bizde kışsa monta kadar alınırdı.
Yani o eski kültür değişti birazcık da ondan. E tabii canım, bizde de öyle.
Ayakkabı, mont, her şey takım olacak böyle.
Ha, her şey.
Çok abartı şık olacak yani.
Hmm. Tabii sıfır kıyafetle. Çorabımız bile sıfır oluyordu.
Aynen. Niye öyleydi acaba?
Tertemiz kıyafetlerle bayramlaşman gerekiyordu çünkü.
Çocuklarına niye yapmıyorlar şimdi? Bak. <laughs> Ne oldu?
Çünkü biz bayramdan bayrama alışveriş yapmıyoruz.
Bak.
İstersen bayramdan bayrama yapalım o zaman.
Kıyafet alışverişi.
Ha.
Tamam, çocuklara bayramdan bayrama kıyafet alışverişi yapalım.
Tamam, bir daha ama hiçbir şey almam bayram harici.
Almıyoruz ki. <laughs> Ne alıyoruz be?
Nasıl almıyoruz? Ayakkabı aldık daha yeni.
Ne aldık ya ayakkabı?
Spider-Man'de o ayakkabıları kim aldı?
Bak.
Neyse, Kurban Bayramı'nda da şöyle bir şey oluyordu. Kurbanlar bizim evde kesiliyordu. Dedem üç tane kurban alıyordu.
Kalbimin dayanmayacağı bir şeyse anlatma Halit.
Hayır canım, kalbim dayanmayacağı bir şey değil.
Hı.
Benim kalbim dayanmayacağı bir şey.
Bak.
Üç çocuğuna da şey alıyordu, koyun. Her sene diyordu ki işte bana diyordu mesela bu sene senin adına keseceğim. Bugün bu, bunu senin adına, bunu senin adına.
Aslında her sene herkese söylüyormuş.
Ya, yok canım, orada şey vekalet veriyorsun ya kurban kes.
<laughs> Ha.
Soruyor helal ediyor musun falan diye. Ondan sonra işte üç tane alıyordu. Biz de bizim orada bakılıyordu. Bir iki üç hafta önce falan alıyordu. Evin orada böyle bir alan vardı. Orada bakıyorduk işte, isim veriyorduk. Üstüne binip böyle zıplıyorduk falan. Dedem her seferinde kızıyordu. Binmeyin şunların üstüne falan diye. Bu arada dedemin de adı Halit. Ondan sonra biz onları böyle seviyorduk ediyorduk. Sonra kurban günü geldiğinde hangisini seçtin sen diyordu. Gösteriyordum işte Johnny mesela. Johnny'yi seçtim diyordu. Ondan sonra tamam diyordu. Alıyorduk Johnny'yi. Sonra ben tutuyorum, dedem kesiyor.
Ya.
Sonra da kesince şey vardı. O neden bilmiyorum.
Buraya kan sürülürdü bizde.
Kan sürülüyor. O şaman ayiniyle alakalı bir şey galiba. Şamanizmle alakalı bir şey olabilir.
Bilmiyorum. Bilmiyorum da bize de yapılandı.
Kanı alıp böyle alnımıza sürüyordu. Ama hiç de yadırgamıyorduk. Sonra onları şişiriyorduk po po po.
Ay Halit tamam.
Babamlar yüzüyordu. Hemen ciğer çıkıyordu. Dedem yukarıda ciğer yerken öyle demiyorsun ama.
Tamam ama yani ben böyle şeyler hiç yapamıyorum ya.
Ha, dedem ciğeri yapıyordu. Hemen bir et kavruluyordu. İlk kurbanın eti yeniyordu. Ondan sonra işte tekrar kahvaltı.
<laughs>
Ağzım sulandı. <laughs> Özledim o günleri. Çok komik oluyordu. En küçük kuzen ben olduğum için amcamın çocukları daha tam büyümemişti. Öyle şey kuzu şişirebilecek.
Neyi şişiriliyor ya bunu?
Ya şimdi hayvanı kesiyorsun ya. Kanı aktıktan sonra, kan tamamen boşaldıktan sonra ya şeyle böyle bacağının kenarında böyle kesik atılıyor.
<laughs> Kaşım seyriyyor.
Oraya bir tane hortum sokup hortumla <laughs> artık kompresörle şişiriyorlar.
Ay sus tamam sus.
O zamanlar ağzımızla şişiriyorduk.
Sus tamam.
Onu şişiriyorsun o deri şey olsun diye.
Ay, fenalık geçireceğim şimdi.
Deri ayrılabilsin diye. Ondan sonra işte deriye ayırıyorsun.
Bir şey- Ya tamam da pop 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 yapmadım yani iki dakika önce.
Ben şurada kıyma var. Sen kesmedin mi? E, orada yapıyorlar.
Tamam tamam hadi başka şey güzel tamam.
Aldığın yer yapıyor. Güzel şeyler bunlar benim için. Allah Allah.
Yani
Ondan sonra işte yüzülüyor müzülüyor derisi. Amcamın eşi Cicanne diyorduk biz ona diyoruz. Cicannem de hep şeylere, işkembeleri yıkardı. O çok seviyor diye.
yazık. Seviyor mu?
Yani yemeği seviyor diye.
Ha. Aslında ceza der ki bu ne?
Yok canım, işkembeleri hep ona temizletiyorlardı. Her seferinde söyleniyordu. Yine bana bıraktılar.
<laughs>
İşte şeyi diyordum. Şişirme işin şöyle oluyordu. Dedem diyordu ki Ali abime, en büyük kuzeni. Ali şunu şişir diyordu. Ali abim Serter abime atıyordu.
Sırayla.
Serter abim Serper abime, o Aykut abime, o Akın abime, öbürü abime, en son bana kalıyordu. Yine mi ben şişireceğim ya?
Peki üçünü de mi sen şişir?
Evet. <laughs> Hepsini bana şişirtiyorlar.
Ay Ali.
Kimse sevmiyor. Balon şişirmeyi düşünme. Koyun şişiriyorum böyle.
Ay tamam.
Masa kadar.
Tamam.
Böyle şişiyordu. Ondan sonra işte Kurban Bayramı böyle oluyordu bizde. Sonra herkes giyiniyordu dediğim gibi evinde. Kahvaltıdan sonra harçlıklar veriliyordu. Bayramlaşıp herkes akrabalarına gidiyordu.
Bayram harçlıklarına ne yapıyordun?
Bayram harçlıklarımı ne yapıyordum hatırlamıyorum ya.
Abin çoruyormuş bence, ben sana söyleyeyim.
Çok yok be, çok büyük bayram harçlığı topladığım bir zaman olmadı benim.
Peki mesela ben hep es eskiden şeye çok öz- özenirdim.
Hep küçük rakamlar, öyle sembolik para veriliyordu bize.
Mesela şeker toplamaya çıkardı ya çocuklar. Öyle çıkar mıydı?
Ha, biz mahalle tabii canım.
Ha. Ben hiç çıkmadım. Hep çok özenmişimdir.
Niye?
Apartman çocuğuyum ben, kimse toplamıyor.
Şeker toplamaya değil ki.
Ne?
Para, para da veriyorlardı.
Ev gezmesi demiyorum ya.
Hayır canım, mahalleye işte.
Mahalle apartman.
E, bizim mahalle zaten kaç hane vardı toplasan on tane on beş tane belki vardır.
Ben mahallede gezmediğim
Çıkmaz aralıktı bizim oturduğumuz yer. O yüzden hepimiz şey site gibi düşün.
Ha, anladım.
Dönemin sitesi. Geçiyorduk karşı komşuya, kapıyı çalıyorduk. Neşe hala vardı, öpüyorduk. Ya şeker veriyordu ya harçlık veriyordu.
Hmm.
İşte yanda şeyler vardı. E, Arnavutlar.
İçeri girmeden ama bu kapı kapı.
Kapıdan kapıdan bayramınız mübarek olsun deyip el öpüyorduk.
Ha.
İşte temiz kıyafetlerle. Harçlıklarımızı topluyorduk. Alicanlar vardı. Alican'ı tanıyorsun. Gülcan teyzeler. Dürüye teyze vardı.
Tüm geçmişini sayacaksın.
Ha, Berkaylar vardı.
Herkese buradan selam olsun.
Vallahi herkese selamlar.
<laughs>
Özledim. Çok acayip günlerdi ya.
Belki
Yani güzel, keyifli zamanlardı şey anlamında. Çocuk olarak baktığında güzeldi ama şimdi mesela aynı şeyi yaşasak belki keyifli olmayabilir.
ya. Ben pof pofta keyif almam, onu söyleyeyim de.
E niye canım, o bilmiyorum. Yani şu an ben şişiremem koyun boyun.
<laughs> Ya.
Şişiremem yani, kesilişini bile izleyemem. Hatta benim köyde dayımlar hayvancılık yapıyor.
Hı
Baba dediğim dayım var ya.
hı.
Onlar şu an yapmıyor olabilirler. Yapıyorlarken ben gidiyordum kurban bayramlarına falan bakamıyordum. Şu an bakamam herhalde. Çok zor bir iş. O bizde bayram böyleydi. Sizde nasıl? Sen anlat.
Böyle işte falan.
<laughs> Yine ben konuştum.
Yok, yok be, bizde de aynı herhalde. Yani sizinki kadar böyle böyle değil.
Hı hı.
Ama işte ilk akşam anneannemde yemekte toplanılırdı. Yani kahvaltı biz de evde kendimiz ederdik. Öyle şey değildi.
Ha.
Ondan sonra, ama bak saçmalık neden şuradan geliyor? Herkes kendi evinde kahvaltı ediyor ya. Bayram sabahı anneannem sekiz diye bir şey yapardı.
Yok.
Lokma ama şey mayasız lokma böyle sekiz şeklinde gerçekten yapıyordu. Niye? Nereden çıkmış onu da bilmiyorum. Ondan sonra onu yapardı. Herkes gider anneannemden sekizi alıp evine döner. Yani babam mesela tek başına gidiyor.
Niye?
Bilmiyorum. Gidip alıp evine geri döner. Ondan sonra kahvaltısını sekizle yapar. Sonra işte ev kapı kapı dediğin gibi işte güzel giyinirsin. Bizde kahvaltıdan sonra giyinilirdi abi. Üzerine dökersin.
Ya bizde de öyle canım. Ben onu sıralamayı karıştırdım.
Ondan sonra Ondan sonra işte ev ev gezersin ama böyle şeydir, kaç kapı kaldı sayarsın yani. Bir günde yirmi tane otuz tane sığdıracaksın yani öyle.
Ha.
Ondan sonra onu gezersin. Akşam da herkes böyle anneannem de toplanır. Bayağı bir curcuna yemek yenirdi yani. Hemen arka odaya gençler geçer. Para sayılır. Herkes kendi parasını. Niye şimdi aile çevresi aynı olduğu için seninki niye fazla? Hadi bakalım söyle.
Ha.
Sana kim ne kadar verdi? Tek tek böyle secele tutulur. En küçük ben olduğum için.
Sana az mı veriyorlar?
Evet, hep bana az geliyor. Öyle şeyler yapmayın. İnsan üzülüyor.
Ben hiç dediğim gibi çok acayip bir rakam toplamadım. Mesela şimdi denizleri, denizler topluyor ya böyle, ben öyle bir rakam hani bir şey alabilecek kadar bir para topluyor.
Ben ne topladığımı hatırlamıyorum da. Evet. Hı.
Bir oyuncak bir şey. Benim öyle olmuyordu ki, biz en fazla gidip dondurma alıyorduk.
Ama ha.
Az para toplanıyordu yani. Oyuncaklık bir para toplanmıyordu. Yani bir kıyafet alamazdım aldığım parayla.
Ha.
elli bin lira, yüz bin lira işte birikiyor. iki üç milyon para toplanıyordu. Mesela o dönem şöyle örnek vereyim. Teyzemlerin, Dilara'ların taraf, şey, eniştemin taraf daha maddi durumda. Gerçi bizimkilerin de maddi durum çok iyiydi.
Hı hı.
Ama vermiyorlardı bayramda öyle.
Adet olarak öyledir o.
Adetle alakalı olabilir. Onlar mesela şey falan alıyordu. Lego'nun böyle kulelerini, tabii canım hayvan gibi para topluyorlardı.
Yok artık. Ben kaç topladığımı hatırlamıyorum ama
Ben şoka giriyordum yani. Oha nasıl, nasıl bir bayram. Ben işte ha bak bir bayram ben otuz beş milyon mu topladım? Yine fena toplamamış. otuz beş milyon topladım.
nasıl hatırlıyorum böyle şeyleri Allah aşkına?
Şeyi hatırlıyorum. Dilara'nın aldığı oyuncak çok pahalıydı. Yani o rakama nasıl ulaştı bu? Ben otuz beş milyon topladım da hani bir tuğlasını alamam <laughs> gibi.
Senin için <laughs> o kadar.
Ha. Yani o çok pahalı bir oyuncaktı.
Allah Allah.
İşte otuz beş milyon atıyorum üç yüz elli milyondu. Yani onda biri kadar.
Allah Allah.
Anladın mı?
Ben hiç hatırlamıyorum ne kadar topladığımı ama güzel bir şey toplanırdı yani.
Yok bizde olmuyor.
Bizde mesela bayramın daha büyüyünce biraz daha işte ilkokuldaysam, ortaokuldaysam şey olurdu. Bayramın üçüncü günü mutlaka arkadaşlarla buluşulur. İlle sinemaya gidilir. O paralar böyle sinema, mısır şöyle böyle pıtı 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 yersin, gezersin.
Ha işte sizin şöyle bir avantajınız var ama siz çok kuzen değilsiniz.
Ya evet öyle de bir şey var.
Belki bizde ondan on iki kişi geliyor düşünsene. Şu an yüzer lira versen bin iki yüz lira.
Yani o da var tabii canım.
Ya çok büyük bir para değil şu an.
Yani.
Ya da biner lira verdiğini düşün. on iki bin lira para vermen <laughs> lazım.
Doğru. Çok.
Verilmez yani. Şu an veremezsin.
Evet çok çok.
iki yüzer lira versen iki bin dört yüz iki bin beş yüz lira para gibi.
Bir de böyle şey para beklediğin kişi çorap verir ya böyle o üzgünlük.
Ha.
<laughs> <laughs>
Ve bizde genelde hep çorap artı para oluyor.
Ha, bizde belki para diye çok.
Tabii çorap ve para. Hatta erkeklere, büyüklere atlet falan da veren oluyordu.
Allah Allah.
Hmm.
Bizde de mesela şey böyle şey e, çorap, sabunluk öyle şeyler çok olurdu. Çamaşır çok nadir hatırlıyorum. Annemlerin bir tane arkadaşı vardı. Figen teyze, eğer bizi takip ediyorsan buradan selam söyleyeyim. Ona gitmeyi çok severdim. Çünkü o böyle hep şey, hem çok değişik çikolatalar ikram ederdi. O çok hoşuma giderdi.
Ha.
Hem de ablamla bana hep farklı bir hediye alırdı mutlaka. Gelen bütün çocuklar öyle kişiliğine göre değişik hediyeler alırmış ve hiç beklemediğin şeyler. Mesela ilk işte daha böyle ergenliğe girdiğimizde falan ruj kutusu almıştı falan, böyle Asya desenli falan bu. Çok hep çok değişik hediyeler bulurdu, şey yapardı. O çok hoşuma giderdi. Her gittiğimizde böyle ay acaba bu sene ne aldı diye böyle çok heyecanlanırdım mesela.
Bize hiç hediye çorap, en fazla atlet.
Bizde de genel öyle de o bir kişi öyleydi işte.
Ha. Şeker deyince aklıma bir hikaye geldi. Hatta iki tane geldi. Bir tatlı hikayesi, onu biliyorsun. Ekmek kadayıfı.
Evet.
Onu da anlatayım. Bir bayram Bursa'da anlatmışımdır belki. Bursa'da çok güzel ekmek kadayıfı yapan bir yer vardı. Annem dedi ki tatlı yapmakla uğraşmayalım. O zaman ben on altı yaşlarında falan, on beş on altı. Bir buçuk kilo dedi ekmek kadayıfı alalım. Gelenlere bu bayram ekmek kadayıfı veririz dedi.
Şıpır şıpır anlatıyor baksana.
Ama çok güzeldi o ekmek kadayıfı. Ondan sonra aldı. Annem dedi ki bunu yemeyin sakın bak dedi. İki gün var bayrama. Yo, Arife günü aldı. İki gün yok. Ertesi gün bayram. Ondan sonra işte yemeyin sakın dedi. Bayramda misafirlere vereceğim dedi. Tamam dedik. Ondan sonra ben git gel çatallıyorum çaktırmadan. Oradan çatal, buradan çatal, şuradan çatal, buradan çatal. Sabah bir kalktı annem, tepsi boş. <laughs> Bir buçuk kilo ekmek kadayıfı yemişim.
Annen de seni tanımıyor mu Allah aşkına? Yani çok net bunun olacağı.
E yeme, yiyemem diye düşünmüştüm ben. Bir buçuk kilo ekmek kadayıfı nerene yedin be adam? Ya şöyle koca bir sini. Annem bir çığlık attı. Aa, ne oldu anne dedik. Ekmek kadayıfı yok diyor.
Ben olsam ceza olarak seni mutfağa sokardım.
Ben dedim biraz yedim anne dedim.
Gir bakalım tatlı yap diye.
O zaman nasıl yapacağım? Dedim ben azıcık bir şey yedim anne dedim. Oğlum tepsi boş dedi. Nasıl boş anne dedim ben. <laughs> Azar azar yemiştim dedim. Meğer azar azar yiyorum diye hepsini bitirmişim. <laughs> Sonra gidip ekmek kadayıfı almaya çalıştık ama ekmek kadayıfı, hayır açıktı ama ekmek kadayıfı kalmamış.
Kapalıdır. Aa.
Herkes bitirmiş. Çok iyi yapıyordu. Ama şu an orası yok. Bir ayrı hikayem de şöyle. Yine çikolatalarla ilgili. O zaman daha küçüğüm. Dedemlerle altlı üstlü otururken. Annem işte çikolata aldı. Bir yere koydu. Şöyle o zaman da çok aşırı paramız da yok. Zor durumlarda azıcık gelene böyle ikram etmelik. Yani yarım kilo şeker almıştır.
Hı.
Ondan sonra şeker, çikolata karışık işte böyle bir bayram şeyi olur ya.
Şeker mi çikolata mı? Ha.
Ben böyle gel git yiyorum yine. Annem dedi ki oğlum bak insanlara kalsın. Gel, gelecekler bir şey ikram edemeyeceğiz. Ayıp olacak falan. Ondan sonra tamam tamam anne çok yemedim. Ben yine ye, yedim yedim bitirdim. Ondan sonra misafir geldi. Şeker kavanozu boş.
Bir de çöplerini ataydın içine utanmadan.
Çöplerini atmadım.
Ha.
Onları attım çöpe, yok ettim yani annem görmeden. Ondan sonra ama annemin haberi yok şeker kavanozunun boş olduğunu. Böyle bir tane annemin metal şeyi vardı kapaklı.
Hey.
Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım. Abime gittim. Abi dedim ben şekerlerin hepsini yedim. Ne yapacağız dedim. Şimdi annem bir açacak şekerlik boş. Vallahi dedim bizi topa koyar. Ondan sonra abim de yemiş olabilir.
Abin de yemiş demek ki bize dediğine göre.
Sonra ben dedim ki dedemlere inelim. Çaktırmadan dedim. Dede bir şeker alacağım ben deyip bir tane alıp böyle bir avuç alalım dedim. Bir avuç sen bir avuç ben. Çıktık yukarı birer avuç alıp koyduk şekerli.
Ay gerçekten yaptın
Ha, koyduk şekerliği. O bayram öyle idare ettik.
Allah sizi ne yapmasın.
<laughs> Hırsızlık yapmış.
İnip deden, inip dedenden yiyeymiş. <laughs>
Hayır, biz misafire tutulacak. Bu da böyle suç çetesi <laughs> oluşturduğumuz.
Hayır bak bunları, bunları böyle anlatıyor anlatıyor. Deniz mesela şeye gidiyoruz şimdi. Bir tane çikolata yiyor birinin evinde. Tamam izin verdik. İkinciye gittik. Hadi tamam gene mecbur verdik. Üçüncüde babacığım saçmalama koy onu çantana sonra yersin. Kavanoz kavanoz bunu söylüyorsun.
E bana da öyle diyorlardı.
He diyorlardı bekle.
Diyorlardı tabii.
He he.
Ben o yüzden hiç şey yapamadım.
He.
Hep böyle gizli saklıydım.
Ne? Ya şey biliyorsunuz annemlerin evinde kalıyorduk. Orada bile ben annemlere diyorum ki bayram çikolatası alıyorsanız bir yere koyun ya da Halit'in sevmediği bir tane alın.
Ya da bana söyleyin. Artık otuz dört yaşım, otuz beşime gireceğim.
Söylüyor Halit, tribe giriyorum bu sefer de. Benden kıymetli mi? Halit'in klasik. <laughs> Bir de hayır bir de klasik şeyi.
E benden kıymetli mi?
Tam yenisini alırız.
Ha, alırız.
E, o zaman neden o anda al.
İşte o anda alın.
Alırken kendine de al.
E, fark etmez, <laughs> yiyorum.
Kendine de alsan fark etmez gerçi. Halit iki paket üç paket hepsini yer ya.
<laughs> Neyse, en sevdiğimiz bölüme geçelim mi?
Ben. Hadi geçelim. Halit ne sevdi? Yap hadi.
Açıyorum. Ta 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 sizden gelenler. Bakalım sizin bayram alışkanlıklarınız nelermiş? Çok mesaj geldi. Mesaj gelmedi. Çok yazı yazıldı. Üzerine çok yazıldı, çizildi. Birisi demiş ki <laughs> en sevdiğim sevdiğim akrabalarımı görmek, en sevmediğim sevmediklerimi görmek.
Çok doğru bir şey.
<laughs> Bence de.
<laughs> Gerçekten.
Şöyle oluyordu bizde. Mesela sevmediklerime giderken ben babama dedim baba ne olur çok oturmayalım diyordum.
Ama oturuluyor.
Ama oturuluyordu. Hep böyle bir baba hadi baba hadi baba hadi falan diyordum.
Yani, klasik.
Annem en sonunda kızıyordu. Bir daha getirmeyeceğiz sizi bak böyle yaparsan.
Keşke. <laughs>
<laughs> Mesela bizim gibi bir şey aile herhalde. Babaannemin hepimizi toplayıp kahvaltıya çağırması. Babamın her bayram bugün bayram erken kalkın çocuklar şarkısıyla bizi yedide uyandırması. Babam da buna benzer bir şey yapar.
Biz de öyle yapıyoruz Deniz'le. Ama yedide kaldırmıyoruz gerçi de.
Ya biz de öyle yapıyoruz. yedide kaldırmıyor. Ama şey yedide kaldırıyorsa bayram namazına gidiyor. Bizde her sene şöyle oluyordu. Babam sabah atıyorum şey saat uygulaması vardı ya eskiden, geriye aldın ileri aldın falan. Her bayram baba diyordum yarın namaz kaçta diyordum. Atıyorum yedide diyordu. Biz yedide çıkıyorduk. İnsanlar camiden geri dönüyor oluyordu. Baba diyorum nasıl niye?
Bilerek yapıyormuş.
Hayır canım. E, manyak mıyız biz?
<laughs>
Altı buçukta kalkıyorsun, giyiniyorsun, çıkıyorsun.
E niye? Nasıl? Her bayram nasıl olabilir ya?
Meğer her bayram böyle oluyordu. Babamın huyu buydu herhalde.
Allah Allah.
Yani uyandırıp bizi bayram namazı... Tam biz gideceğiz. Millet al, şey essela diyor çıkıyor. <laughs> Her bayram bu yaşanıyordu. Ay şeker toplamak şimdiki çocuklar tadamayacak artık maalesef. Neden? Şeker topluyor çocuklar.
Kim topluyor be? Kimse toplamıyor.
Nasıl kimse toplamıyor? Sitelerde çocuklar geziyor kapı kapı.
Yani site varsa geziyor aynen.
Ne şimdi burada mesela Deniz'i sal gitsin.
Yani ne bileyim ben.
Aileler salmıyor ki.
Evet ama neler duyuyoruz, neler var da onun için korkudan yani.
E tamam da gözlersin uzaktan ne olacak? E tanıdın.
Hangi birini gözleyeceksin Allah aşkına?
Tamam da şöyle bir şey var. Ailelerin tadamamasının sebebi şu. Sen aile olarak karşı komşunu tanımıyorsun. Sen onu tanıyacaksın ki çocuğunu güvenle sal, bayramlaşsın.
İşte evet onu diyorum. Gene de belli olmaz be ya, Allah korusun.
E niye belli olmasın canım? En sevdiğim misafirlerin çikolata kağıtlarını koltuk aralarından toplamak. Nasıl yani?
Çocuktur herhalde bunu sokanlar.
En sevmediğim misafirlerin çikolata ko- Ha, ben şey anladım.
Ben hiç hayatımda koltuk arasından Ha, hayır.
En sevmediğim misafirlerin. Oku baban gibi eşek olma.
Ben hiç daha önce koltuk arasından çikolata çöpü toplamadım ya. O sizin akrabalara özel bir şey olmuş bence.
Bile olabilir. Ya da çocuklar sokuyordur. Ya da düşüyordur.
Aynen işte çocukların.
yirmi T L için el öpmek ne kadar saçma bir olay ya. Ben niye el öpüyorum? yirmi T L için öpme zaten. yirmi T L
yirmi T L artık vermiyorlardır be.
yani yüz iki yüz
elliden aşağı ben görmedim ki yüzdür orijinali.
yüz olur genelde. Ama işte bizim çocukluğumuzda mesela yirmi T L'ye öpüyormuşum ben. Hatta beş T L'ye.
Ama siz aşırı kalabalıkmışsınız Halit.
Evet, aşırı kalabalık.
Adam ne yapsın?
Bir akrabamız <laughs> demiş ki el öpme en sevmediğim. En sevdiğim misafirlikte güzel yiyecek içecek. Mesela bizim tarafta çok güzel şeyler çıkıyor böyle.
Ay evet bak.
Sizde öyle bir ikramlık yok.
Bizde tatlı genelde hep işte klasik.
İşte onu diyorum. Bizim tarafta sarma çıkıyor, lokum çıkıyor.
Ha evet ben. Bir kere annemlerin bir arkadaşına gene gitmiştik.
Hı.
Biz şimdi alışığız hep tatlı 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 tatlı.
Hı.
Kadın böyle birkaç çeşit sarma, işte lahana sarması, yaprak sarması, biber dolması ortaya getirdi. Allah'ım o kadar güzel gelmişti ki hayatımda hiç o kadar lezzetli yememiştim. O kadar tatlının üstüne çok güzeldi. O yüzden sarma yapın. Ben bir şey Hanife'nin annesi Kurban Bayramı'nda köfte, of o çok güzeldi.
Köfte. O da çok iyiydi.
Ha. Hayatımda yediğim en güzel köfteydi valla.
Hemen kavur- kavururlardı hatta eskiden öyleydi.
Bana o çok ilginç gelmişti mesela.
Hemen kavurup geliyordu şey, hoş geldiniz deyip işte zaten Kurban Bayramı eti paylaşmak bilmem ne ama gerçi ihtiyacı olanlara vermek.
Hı hı.
Sarma çok iyi. Mesela amcamın eşi cici annem bir kalbura bastı yapıyor. Üf.
Bayramın favorisi.
Tarifini veriyor Rum diyor. <laughs> Buradan selamlar olsun cici anne. Ama sen yapınca olmuyor. Yani biz yapınca olmuyor.
Ay biz yapınca olmuyor.
Sen yapınca çok güzel oluyor. Biz yapınca olmuyor. Bunu birkaç kişiye daha vermiş. Ben de dedim ki en son bir gün gelelim biz beraber yapalım dedim. Gelin dedi. Ama kesin biz tuvalete falan kaçtığımızda gizli malzemeyi koy- <laughs> koyar.
Ya.
Erken kalkma muhabbeti olmasa çok güzel olur. Aslında uykulu uykulu bayram çekilmiyor. Erken kalkmak zorunda değilsin.
Artık değilsin ama.
Niye?
Önceden erken kalkıyorduk ya.
E, hala öyle canım.
Evler çünkü hayır canım o kadar değil.
E niye şimdi kurban kesileceğini düşün.
Eskiden <clears throat>
Bayram namazına gidiyor. Bayram namazına gidiliyor. Bayram namazından çıkıp kurban kesmeye gidiyor insanlar.
bana şş deyip kendin mi konuştun?
Evet. Poyraz uyandı. En sevdiğim detay annemin kofik dolması yapması demiş.
Ay ben onu oku baktım şeymiş kuru patlıcan bilmem ne kuruların şeye kofik deniyor.
Kofik ne ya?
Valla benim de annem öyle bir şey yapsa benim de en sevdiğim yanı olur.
Ha. Vallahi ben de. Ablam yapıyor aslında ama bayramlarda yapmıyor.
Çok severim.
Abla izliyorsan yap da yiyelim bir kofik.
Ay aynen. Biz de kofik videosu atalım ablana bayramda yapsak ya diye.
Ha. Hakikaten ha, ne göndermişti o bize?
Pişi.
Bizim balon pişi istedi. Aa ya.
Aa.
Büyükten küçüğe sıra, sıralanıp sırayla el öpmek.
Siz de öyleymiş herhalde.
Yani işte dedem oturuyordu. Elinde nakit. <laughs> Böyle duruyordu. Öpüp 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 geçiyorduk.
Bir de klasik şey vardır ya böyle. Çikolata verir tam çikolatayı açıp yemeye çalışırken kolonya gelir böyle böyle yaparsın ya.
Niye? Önce kolonya gelir sonra şey gelir.
Hayır canım çikolata yersin elin çikolatalı diye kolonya dökerler sonra.
Olur mu canım?
Evet.
Yanlış. Sistem yanlış.
Kolonyalı eliyle mi çikolatayı atacak ağzına?
Belki önce kolonya gelir, ferahlarsın, sonra çikolata gelir, fenalaşırsın.
Yok. <laughs> Hayır böyle bir şey.
<laughs> Öyle.
Hayır ya önce çikolata. Hatta çöpünü böyle nereye koyacağını bilemezsin.
Biz, ben öyle hatırlamıyorum.
Kucağına koyup böyle yaparsın.
Sen ne diyorsun?
O da böyle böyle yapıyor. En sevdiğim hep beraber bayram yemeği. En sevmediğim uzun misafirlikler. Biz de öyle. Her şeyi sevdikleriniz hayattaysa güzel. İlk göbek bağlarınız en yakınlarınız.
Evet.
Evet. Benim dedem, babaannem, anneannem vefat etti hepsi.
Aynen.
Amcam, bir halam var.
Bu videonun sonunda ağlamayız inşallah.
Cici annem var. Amcamın eşi.
Ben de dedemin olduğu zamanları çok özlüyorum işte.
E yani insan dedesinin olduğu zaman özlemez mi ya?
Evet. Hadi tamam.
Rahmetliler. Sizden gelenleri kapatıyoruz.
Kapat.
Tatan tan tatan. Sizden gelenler. Kapattım.
Teşekkür ederim.
Vay be. Sizden gelenlerle bitirmiyorduk normalde. Neyse. Herkese iyi bayramlar. Gel bayramlaşalım.
<laughs> Para verecek misin?
Sen vereceğim, ben senin elini öp.
De, iyi de sen bir yaş büyüksün benden. Tam bir yaş büyüksün.
Önce kim yakalar?
<laughs> O da para istiyor.
Ya sen ne gülüp duruyorsun orada?
<laughs>
Allah'ım ya. Neyse. Herkese iyi bayramlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Instagram'dan, TikTok'tan, YouTube'dan bir yerden de.
Güzel bir bayram hediyesi verin bize.
Evet, beğenin videoyu. Videoyu beğenirseniz öne çıkıyoruz.
Ev, bayramda gittiğiniz evlerde herkes açsın. Bak bunu gördünüz mü diye.
Aa.
Herkes birbirine böyle pıtı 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 yapsın.
Evet. Duymadım demeyin.
Evet.
Ne desinler?
<laughs> Duydum desin.
<laughs> Hadi iyi bayramlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
<laughs> Yok, teşekkür ederim.
Hadi bay bay. Kapatamadım.
Ne yapıyorsun? Sen bunun ekranını niye ters çevirmedin hali?
Ya ne bileyim. Hadi bay.
Allah Allah.